<coughs> Ay, çok hastayım. <coughs> Keşke şu dondurmayı kış günü yemeseydim. <coughs> Doktor Berat'ı mı arasam, ne yapsam? <coughs> Ben en iyisi Doktor Berat'ı arayayım.
Aa, telefon çaldı. Alo.
Alo Doktor Berat Bey. <coughs> Çok hastayım, çok öksürüyorum. <coughs> Çabuk gelir misin? <coughs>
Çok mu öksürüğün var Buğra Bey? Tamam, sakın hiç panik yapma, geliyorum.
Tamam Doktor Berat Bey. <coughs> Görüşürüz. <coughs> Nerede kaldın Doktor Berat Bey? <coughs> Çabuk gel. Zil çaldı galiba, Doktor Berat Bey geldi. <coughs> Buyur Doktor Berat Bey. <coughs> Hoş geldin Doktor Berat Bey.
<coughs> Hoş buldum. Hani seni bir an önce muayene edeyim. Sırtını aç Buğra Bey, sırtını dinle.
<coughs> Tamam, açıyorum.
Derin nefes al ver. Tekrar derin nefes al ver. Şimdi bir göğsünü dinleyeyim. Bak şimdi göğsünü dinleyeceğim. Derin nefes al ver. Tekrar derin nefes al ver. Tamam, kalk toparlan, sana soracak yerim var.
Tamam, kalkıyorum. <coughs> Evet, <coughs> neyim var Doktor Berat Bey?
Sen kış günü dondurma mı yedin?
<coughs> Evet Doktor Berat Bey, biraz dondurma yedim.
<coughs> Kış günü dondurma yediğin için ciğerlerini biraz üşütmüşsün.
Doğru diyorsun Doktor Berat Bey. <coughs> Ciğerlerimi üşütmüşüm. Ben şimdi ne yapacağım?
Ben şimdi sana bir antibiyotik yazacağım. Sen de onu 10 gün içeceksin, tamam mı?
Tamam Doktor Bey, ben başka ne yapacağım? <coughs>
Bol bol sıvı tüketeceksin. Özellikle de portakal suyu içeceksin.
Ben portakal suyu içmem Doktor Bey. <coughs>
Nasıl içmezsin? Dur şimdi ben sana bir portakal suyu içireyim. Ay bu portakal suyunu benim yanımda iç bir göreyim bakayım. Çabuk çabuk çabuk, hepsini bitirmen lazım.
Tamam Doktor Berat Bey, bitiriyorum, hepsini bitireceğim. <coughs>
Portakal suyundan sonra kekik kaynatıp içiyorsun. Ihlamur kaynatıp içiyorsun. Bol bol sıvı tüketiyorsun. Tamam mı?
Tamam Doktor Berat Bey. Bak ben de portakal suyumu bitirmek üzereyim. Öksürüğüm de geçti sanki biraz.
Evet bak portakal suyu başladı. Öksürüğün hemen yumuşadı.
Çok teşekkür ederim Doktor Berat Bey. Bak bitti.
Ay o zaman sana afiyet olsun, geçmiş olsun. Ben gidiyorum o zaman.
Dur ben seni yolculayayım Doktor Berat Bey. <coughs> Doktor Berat Bey, kendine çok iyi bak. Yolun açık olsun. Görüşürüz.